Rüzgar gülü nasıl yapılır? Bir zamanlar balkonların en gözde süsüydü rüzgar gülü. Artık yavaş yavaş tarihe karışan bu renkli oyuncağı kendi ellerinizle yapmak istemez misiniz? İhtiyacınız olanlar: renkli kağıt, çıta, raptiye, cetvel, makas, tercihen pastel boya. Birinci adım. Kare şeklinde bir kağıt hazırlayın. Kağıdınız renkli değilse üstüne istediğiniz desenleri çizip pastel boyalarla renklendirerek de kendi zevkinize göre bir kağıt elde edebilirsiniz. İkinci adım. Kağıdın sağ üst köşesinden sol alt köşesine doğru bir çizgi çizin. Ardından aynı şekilde sol üst köşeden başlayıp sağ alt köşede biten bir çizgi daha çizin. Böylece kağıdı dört bölgeye ayırmış olacaksınız. Üçüncü adım. Kağıdı çizdiğiniz çizgilerin üzerinden tam ortasında yarım santimlik bir alan bırakarak kesin. Bu şekilde kağıdın orta noktasına bağlı 4 tane üçgen elde edeceksiniz. Dördüncü adım. Üçgenlerden birinin sol köşesini alıp kağıdın ortasına doğru kıvırın. Yanındaki üçgenin sol köşesini de kağıdın ortasına doğru kıvırıp daha önce kıvırdığınız köşenin üstüne bindirin. Diğer üçgenlerin sol köşelerini de aynı şekilde kıvırarak orta noktaya toplayın. Beşinci adım. Kıvırdığınız köşeleri raptiye yardımıyla birbirine tutturun. Altıncı adım. Çıtayı rüzgar gülünün arka yüzüne yerleştirin. Kıvırdığınız köşeleri tutturmak için kullandığınız raptiyenin üzerine bastırarak çıtaya girmesini sağlayın. Rüzgar gülünün dönebilmesi için raptiyenin tamamı çıtaya girmemelidir. Balkonunuz kendi ellerinizle yaptığınız rüzgar gülü sayesinde çok daha keyifli olacak. Tadını çıkarın.